Çok güzel, çok kısa mesafeli. Gayet güzel bir yatırım. Daha önce 25-30 dakikalık yol şu anda 5 dakika. 5 dakikayı doldurmuyor yani.
Rampalardan yarım saat 45 dakika civarı sürüyordu. Tabii bayılırlar. Bizim için bölge halkına çok iyi yatırımlar oldu. Çok iyi oldu.
Şimdi bayağı kısaldı herhalde.
Bizim işte dün açıldı, dün geçtim. 5 dakikada Küçükköy'e vardım. Ayvacık için, bölgemiz için çok büyük yatırım. Emeğe geçen herkese Allah razı olsun. Allah devletimize zeval vermesin. Bölgemiz için çok büyük yatırım oluyordu. Çok canlar gitti. Kendi arkadaşlarımız da vefat etti. Güzel yatırım yani. Emeğinize sağlık.
Tünelimizin açışı yapıldı. Çok memnun olduk. Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Ve çalışanlardan, ekiplerden, Ulaştırma Bakanımızdan Allah razı olsun hepsinden. Ayvacık'ta bu trafik kazalarının meydana gelmesinde en büyük engellemeyi bu çalışmalar yaptı. Allah razı olsun. Gelecek için çok önemli, çok ehemmiyetli bir yatırım olmuştur. Allah razı olsun. Erdoğan Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun.
Süre de kısaldı tabii.
Süre de kısaldı. Hem her yönden çok iyi oldu. Yani vatandaşın ulaşması bakımından, acil hastaların ulaşması bakımından her türlü hizmete müthiş bir cevap verdi.
Ekonomik yönün yanında maddi ve manevi yönden de çok büyük trafik kazalarının olmasıyla birçok can kaybı yaşandı. Birçok tanıdıklarımızı kaybettik. Şimdi bu tünellerin açılmasıyla hem ekonomi yönden hem manevi yönden çok büyük bir kazanç oldu bölgemiz için. Şimdi bizim şu andaki Odamıza kayıtlı üyelerimizin yarısı Küçükkuyu bölgesinden. Onlar bu yolun uzun olmasından bir de viraj olmasından dolayı, zaman kaybından dolayı genellikle Ayvacık ve Çanakkale'yi tercih etmeyip Körfez tarafını tercih ediyorlardı. Gidip oralarda alışveriş yapıyorlardı. Oranın bankalarına çalışıyorlardı. Şimdi bizim yani şu tünellerin olmasıyla Ayvacık olarak, Çanakkale olarak, yani bölge olarak büyük bir kazancımız oldu. Yolumuz kısaldı. Yakıt durumundan dolayı esnaflarımız geliş gidişi kolaylaştı. Yani çok büyük bir kazanç bölgemiz için.